Seyahat etmek günlük hayatın stresinden uzaklaştıran keyif verici bir aktivitedir. Karayolunda bir gezintiye çıkılacaksa eğer, dikkat edilmesi gereken en önemli nokta aracınızın yol alacağı güzergahtır. Fakat zaman zaman işler planladığımız gibi gitmeyebilir. Bu videomuzda dünya üzerinde yer alan en tehlikeli yollardan bahsedeceğiz. Sadece görüntüsüyle bile nefes kesen bu yollardan geçmek zorunda olduğunuzu bir düşünün. Olağanüstü bir şekilde dar, kıvrımlı ve yüksek rakımlara sahip olan çeşitli yolları bu videoda sizler için derledik. Atlantik Okyanusu yolu görüntüsüyle büyüleyen ancak bir o kadar da tehlikeli bir yol. Yapımı 6 senede tamamlanmış olan Atlantik Okyanusu yolu 1989 tarihinden beri kullanılıyor. Okyanustan geçiyormuş gibi hissettiren bu köprü zaman zaman yükselen dalgaların yola vurmasıyla heyecanlı anlar yaşatıyor. Yol uzunluğu ve köprü inşaatı konusunda Atlantik Okyanusu yolunu özel kılan pek bir özellik yok. Ancak Storseisundet Köprüsü'nün estetik görüntüsü ve yol güzergahı buraya özel kılmaya yetiyor. 2005 yılında Norveç tarafından yüzyılın inşaatı ödülünü alan bu yoldan geçmek şimdiden hayallerimizi süslemeye başladı bile. Çin'de yer alan Guoliang Tüneli 1700 metre yüksekte yer alıyor. Köylülerin kendi elleriyle inşa ettiği bu yolun yapımı esnasında birçok insan hayatını kaybetti. Çeşitli patlayıcıların kullanımıyla inşa edilen Guoliang Tüneli'nin genişliği ise 4 metre. Yağmurlu havalarda bu yoldan geçmek direkt olarak ölümle sonuçlanabilir. Guoliang köyü için dışarıdaki dünyayla bağlantı kurabilmek tamamen bu tünelin varlığına bağlıdır. Bu tünel inşa edilmeden önce Guoliang köyüne ulaşmak isteyen insanlar 720 basamaklı bir merdiveni tırmanmak zorundaydı. Guoliang köylülerinin dışarıdaki hayatı merak ettikleri için inşa ettikleri bu yol şimdi dünyanın en meşhur ve aynı zamanda en tehlikeli yollarından biri. Günde 2 kere sular altında kalan bu yol Fransa'da yer alıyor. Yaşanan gelgitler sonucunda bu yol üzerinden geçen dikkatsiz sürücüler kendilerini suyun altında bulabilirler. Bu nedenle Gois geçidini kullanan sürücülerin sürprizlerle karşılaşmaması adına önceden önlem almaları ve çok dikkatli olmaları gerekiyor. Noirmoutier Adası ve Bourgneuf Körfezi'ni birbirine bağlayan bu yolu kullanan şoförlerin suyun çekilme zamanını iyi hesaplaması, olası kazaların önüne geçmek için bir zorunluluk haline gelmiştir. Gelgit zamanında mahsur kalanları kurtarmak için bölgede yüksek kurtarma kuleleri var. İnsanlar kendilerini kurtarsalar da arabalarına veda etmek zorunda kalabiliyorlar. Yungas yolu yeşil manzarasıyla büyüleyen, birçok iniş çıkışıyla heyecan veren oldukça tehlikeli bir yol. Amerikalılar Arası Kalkınma Bankası tarafından dünyanın en tehlikeli yolu olduğu söylenen Yungas yolunda araçların düştükleri noktalarda çapraz işaretler vardır. Tutulan kayıtlara göre Yungas yolundan geçmeye çalışan 300 yolcu burada hayatını kaybetmiştir.
Alaska'daki petrol tankları için bir servis yolu olarak inşa edilen Dalton Otoyolu, kamyon şoförleri tarafından sıkça tercih ediliyor. Çoğu buz kütlesiyle kaplı olan bu parkurda seyahat etmek çok zor. Çünkü bu yolun üzerinde bazı büyük çukurlar var ve bu çukurlar büyük kazalara sebep olmaktadır. Ancak sıcak bir sezonda Dalton Otoyolu turistler için iyi bir yürüyüş güzergahı olabilir. Yoldaki tehlikeleri unutmadan Dalton Otoyolu'nda yürüyüşe çıkarak Alaska manzarasını seyretmek birçok turisti cezbeden bir aktivitedir. Yollar sürprizlerle doludur. Ancak bazı yollar ben tehlikeliyim sinyallerini çok önceden verirler. Tehlikeli oldukları tescillenen yollardan bahsettiğimiz videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilir, diğer içeriklere göz atmak adına kanalımıza abone olabilir, bildirimleri aktif hale getirerek bir sonraki videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.